Olacak. Gerekli çalışmaları derhal başlatacağım komutanım.
İyi edersin.
Bu durumda acemi asker de yollamayacaklar değil mi komutanım?
Yollamazlar. Gel. Buyurun. Bitirdiniz mi ölçümleri?
Bitirdik komutanım. Eşyalar arabaya yüklendi. Size bir hoşça kalın diyelim dedik.
Ne zaman haber alırız?
Çok uzun süreceğini sanmıyorum. Arazi uygulanacak proje için oldukça elverişli.
Büyük bir olasılıkla uygulanacak diyorsunuz yani.
Sadece bir pürüz var. Askerler bize bu bölgede çok sayıda tarihi kalıntı olduğundan bahsetti. Sık sık göçük oluyormuş.
Sık sık mı?
Geçen ay oldu dediler mesela. Bir takım arkeolojik kalıntılar çıkmış, öyle mi?
Evet öyle ama sık sık olduğunu söyleyemem.
Yine de bu durumu araştıracağız.
Pardon, acaba size sık sık göçük oluyor diyen askerler kimlerdi hatırlıyor musunuz?
Oha! Önüne baksana be!
<laughs> Vallahi isteseniz böyle senkronize çarpışamazdınız ha. Türkiye a point.
Tüh, manyak herifler.
Ama komutanım, vallahi size de aşk olsun ha.
Ne var be, ne? Baş manyak.
Vallahi öyle manyak herif, manyak herif diye diye hep bizi manyak edeceksiniz.
He vallahi komutanım. Hiç mi iyi bir şey yapmadık ya?
Bir düşüneyim. Hayır. Aklınız fikriniz serserilikte.
Ama aşk olsun be komutanım. Her şeyi unutuyorsunuz bakıyorum.
<laughs> Hiç unutur muyum be? Bütün manyaklıklarınız aklımda.
İftar yemeğini unutuyorsunuz ama komutanım.
Sizi Kerime Hanım'ın yanında onore ettiğimizi. Rı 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 rı.
Babanızı da unuttunuz galiba komutanım.
Hele ki ta Çatalcılara gidip okul yaptığımızı unuttuysanız yazık olmuş bütün emeklerimize.
Kaç gündür uğrayamadım bir türlü.
Evet. Ben de onu diyecektim. Hafta sonu da görüşemedik.
Ya Çatalca tarafında bir arkadaşımı ziyarete gitmiştim.
Arkadaş? Yakın arkadaş mı? Yani erkek mi? Bayan mı? Gerçi beni ilgilendirmez de. <laughs>
Ay Aysel, üniversiteden arkadaşım. Ben de onun için geldim zaten.
Ne oldu ki?
Ya senden bir şey rica edeceğim Kerim.
Ne demek? Sen iste yeter Kerimeciğim. Hanımcığım. Gel ayakta kalmayalım.
Arkadaşımın öğretmenlik yaptığı okul çok kötü durumda. Uzun zamandır onarım görmemiş. Duvarda falan hep çatlaklar var.
Yapma ya. Yazık çocuklara. E nasıl öğrenim yapıyorlar ki öyle bir yerde?
Ne yapsınlar? Gidecekleri başka yer yok ki. Müdür, öğretmenler hep bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bir yere kadar tabii. Görsen hepsini. Nasıl istekliler, nasıl zehir gibiler.
Ah canlarım benim. Ah yavrucaklar, kuzucuklarım benim.
Onları kurtarabiliriz.
Evet. Kurtarabiliriz. Ben tamiratı yaparım. Çatlakları sıvarım. Nasıl sıvarım bilmiyorum ama öğrenirim.
Sen yapmayacaksın. Sen albayla konuşacaksın.
Niye ki? Ben yaparım. Öğrenirim. Birkaç kitap alırım. İnşaatla ilgili araştırma falan yaparım.
Dur dinle ki. Daha önce öğretmenlik yaptığım bir okulu gönüllü askerler tamir etmişti. Hani belki şimdi de olur diyorum. Sen albayla gidip bir konuşsan.
Konuşmaz mıyım? Derhal. Albayıma bunun vatana en büyük hizmet olduğunu, o okulu tamir etmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Hem de Öğretmenler Haftası gibi önemli bir haftada o çocuklara yardım etmemiz lazım diyeceğim.
Unutmadın demek.
Unutur muyum? Hiç.
Hadi o zaman sen git, konuş onunla. Ben de seni ziyaretçi parkında bekleyeceğim.
Bekle beni Kerimeciğim. Hemen gidip konuşacağım. Da nasıl konuşacağım onu bilemiyorum.
Asteğmenin başçavuşu.
Emredin komutanım.
Araçtan malzemeleri indirip okula taşımaya başlasınlar.
Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım beyler, indirin malzemeleri.
Hadi bakalım beyler, boşaltın aracı hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi alın bakalım.
Çok güzel. Bundan iyisi olamaz.
Sizlerle gurur duyuyorum arkadaşlar.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Teşekkürler asker amca. Sağ ol asker amca. Ben de sizinle gurur duyuyorum albay amca. Ben de yıldızlı peçe veriyorum amca.
Öğretmenim tebrik ederim. Çok güzel bir işe öncü oldunuz.
Her şey çocuklarımız için.
Komutanım, müsaadenizle çocuklara bir hediyemiz var.
Tabii oğlum.
Baş öğretmenimizin resmi. Gel bakalım güzel kız, beraber asalım resmi. Nereye asacağız?
Oraya.
Demek ki yemedi bu dengesizler.
Oysa ki dayanağımız da vardı ya. Ya desteksiz attığım ne yalanları yutturdum ben bugüne kadar. Ulan bu sefer niye olmadı anlamadım ha.
Kısmetlermiş canım kardeşim. Son katakullümü seninle çevirdiğim için gerçekten gurur, onur ve şeref duyuyorum.
Yo, o şeref, gurur ve onur bana ait Jumbo'cuğum. Seni her zaman fedakar bir üçkağıtçı olarak hatırlayacağım.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Ben de ikinizi baş belası olarak hatırlayacağım çocuklar. Emin olabilirsiniz.
Kusura bakmayın komutanım, dönüp selam veremedik.
Cezalıyız da komutanım. Şöyle önümüze doğru gelirseniz bu arada size de selam vermiş oluruz.
Ya siz ne yılışık adamlarsınız be. Ulan ceza almışsınız, hala abuk subuk konuşuyorsunuz ha.
Alay dağılıyor komutanım. Arkadaşlarımızdan ve komutanlarımızdan ayrılıyoruz. Bundan büyük ceza mı olur?
Yaptıklarınızı duydum. Doğrusu çok da kızamadım size. Hiçbirimiz bu şartlarda buradan gitmek istemeyiz. Alay komutanınız bile.
O zaman el ele verelim komutanım. Bir sevgi çemberi oluşturalım. 6000 asker el ele tutuşur. Alayımızı bize bırakın diye ağlaşırız. Bir alay bırakın biz askerlere, kirlenmiş olmasın izmaritlerle, el ele el ele verin askerler.
Tamam tamam, sus sus. Allah'ın zibidisi, yılışık herif. Lan Gökhan, hadi bu yılışık herifin teki. Sana ne oldu peki sen bu hale geldin ha? Dengesiz.
Komando yapmadılar. Ondan böyle oldum. Allah benim cızı.
<laughs> La hani sen benim gönlümün komandosuydun? Ha? Ne oldu? Gökhan?
Emredin komutanım.
Yine komando mevzu mu oğlum? Oğlum niye üzüyorsun böyle kendini? Biz komando olduk da ne olduk? Sonuçta piyadeyiz işte. Ben de mi oturup ağlayayım?
Babam komutanım.
Tamam oğlum. Aç telefonu babana. Komando oldum de. İnanmazsa benim telefonumu ver.
Ama komutanım yalan olmaz mı?
Niye yalan olsun? Herkes komando olmayayım diye dua eder. Sen olmak için uğraşıyorsun. Böyle yürek kimde var? Sen benim dediğimi de babana.
İyi ama ya komando olmadığımı öğrenirse o zaman size de.
Öğrenirse öğrensin. Ben de derim ki kusura bakmayın beyefendi. Sizin oğlunuz delikanlı çocuğun tekidir. O benim gönlümün komandosudur derim. Ha?
Hadi bakayım yıka elini yüzünü.
Komutanım.
Yine ne var?
Teşekkür ederim komutanım.
Asker!
Sağ olun komutanım.
Arkadaşlar, bulunduğunuz bölgede 20 metre çaplı bir daire içerisinde kamuflaj yapmanızı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi Kerim, diğer iki takımı da kontrol edeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Ha bana bakın. Her an gelip kontrol edebilirim, haberiniz olsun.
Emredersiniz komutanım.
Beyler biliyoruz değil mi? Yarın buraya çıktıklarında Gökhan hayvanı mest olacak, mest.
<laughs> Vallahi tam ona göre komando eğitimi. Aman mı? Bizim Ayıcan'dan da ne komando olur ya. Ulan börtü böcekten bile korkuyor. Şişt, böcek var mı lan burada?
Dur oğlum dur ya. Ayrıca sen öyle deme. Jumbo'dan nereden baksan iki tane komando çıkar ya vallahi.
Abi siz hatırlamıyorsunuz tabii. Yunanları görünce Jumbo bir çıldırdı. Herifleri nasıl kovaladı artık gerisini siz düşünün.
Uy, ne Yunanlısı ula? Nerede buldu Yunanlıyı da kovaladı?
Kaçın! Kaçın! Kaçın ulan kaçın!
Kaçmayın lan!
Kaçın!
Kaçmayın lan!
Kaçın! Ah! Vuruldum!
Şakir!
Vuruldum!
Şakir!
Kardeşim! Ah! Ah!
İyileşeceksin.
Kurtar kardeşim!
Ya istiklal! Ya ölüm!
Ah! Vedat! Kanını yerde koymayacağım senin!
Hani ölmeyecektik lan? Hani biz kazanacaktık? Geldik koçum geldik. Vedat! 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 İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Kaçın!
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Vatan seninle gurur duyuyor.
Allah Allah.
Bu ne ya? Bu ne ya? Kes, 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 kes! Ya bu ne ya?
Çekmeyeceksin değil mi Mustafa?
Nasıl bir daha çekmiyor? Nasıl? Televizyon dizisi mi çekiyoruz burada?
Abicim kesersin orada. Hemen bir yakın plan alırsın.
Of be.
Bir cam kat, bağla gitsin.
Bir cam kata. Çok biliyorsan sen çek. Tek plan, tek plan. Tek plan takip edeceğiz sahneyi. Bir de şu çıkartın şu herifi ya. Çıkartın şu herifi, şimdi bize saldıracak.
Herkes yerine, herkes yerine.
Aman onu mu diyorsun be? Filmde herkes saldırır.
Öyle deme Arıza abi. Adamın bir koşuşu vardı ki Mustafa Altıoklar bile korktu. Çıkarın şunu, şimdi bize saldıracak dedi.
Ya tabii tabii, tatbikata giderken gördük senin de cesaretini.
Sen korkmadın sanki uşağım. Hepimiz savaş sandık.
Abi ben hiç de bile korkmamıştım vallahi.
Korkmamışmış. Ulan yukarıda Allah var be Allah. Sempatik.
Arıza abi. Savaşa mı gidiyoruz be abi?
Yok be babacan. Nereden çıkarıyorsun savaş mavaş? Allah korusun.
Ya canım abim. Sen dedin ya bile tatbikat olmaz diye.
Hay dilime eşek arısı sokaydım. Oğlum siz benim her dediğime ne bakıyorsunuz ya? Arızayım ben işte. Kafadan çatlak.
Ula gerçek mermi dağıtmadılar zaten.
Yüklediğimiz onca malzeme neydi abi peki?
Ağır silahları bile aldık abi.
Abi alacağız tabii, tatbikata gidiyoruz ya. Su tabancasıyla mı gideceğiz?
Doğru. Ama yine de yüreğim pırpır ediyor vallahi.
Ya yaradana karışılmaz ama daha çok genciz be abi.
Terliksiye postal giydirmişler. Kötü bir şey olmasın lan Vedat.
Evet arkadaşlar. Size fark ettirmemeye çalıştım ama durum bu.
Abi tamam. Bu da postal giydirdilerse kesin savaşa gidiyoruz be ya.
Beyler yeter. Gidiyorsak gidiyoruz. Türk askeriyiz biz. Bizim görevimiz bu. Ne bu böyle ya?
Helal be Ferit. Vallahi nadiren de olsa bazen doğru laflar ediyorsun ha. <laughs> Hadi babacanlar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş.